Times of Türkiye olarak dijital bir platform olarak bu zirveyi bir hayli önemsediğimizi görüyorum. Ne Var Ne Yok programından Yusuf Özkır burada. O da bu zirvede yerini aldı. Panelde konuşma yapacak kendisi. Merhabalar hocam.
Merhabalar. Bugün burada Uluslararası Stratejik İletişim Zirvesi var ama bence medya anlamında Times of Türkiye'de şu anda burada parlayan yıldızlardan birisi. Onu görüyorum yani şu an meydana baktığımda.
Hocam, zirveyi nasıl buluyorsunuz?
Şimdi Uluslararası Stratejik İletişim Zirvesi çok önemli, kritik başlıklarından birisi. Stratejik iletişim diye baktığımızda meseleye hem kamu diplomasisi anlamında hem organizasyonların, hem kurumların, hem kişilerin yumuşak güç kullanarak, sert güç kullanarak farklı çevrelerde etki üretme çabası açısından baktığımızda, hani çok genel anlamda baktığımızda önümüzdeki süreçlerin en fazla ihtiyaç duyulan alanlarından birisi. Türkiye özelinde de baktığımızda stratejik iletişim meselesine çoğu zaman Türkiye'ye yöneltilen eleştiriler bu başlıkta, bu bağlamda gelirdi. Yani bu anlamda Türkiye'deki hareketliliğin eksik olduğu, zayıf olduğu yönünde bir takım iddialar vardı. Şimdi İletişim Başkanlığı kurulduktan sonra bütün bu alanlarda belli bir aktivite oluşturma sürecine girdi. Bugünkü etkinlikte bu anlamda önemli sonuçlardan, yani o aktivitelerin önemli sonuçlarından birisi olarak karşımızda. Bu yüzden Stratejik İletişim Zirvesi'nin düzenlenmiş olması hem Türkiye içerisinde bu alanda bir farkındalık oluşması açısından önemli, hem de Türkiye'nin uluslararası ölçekte önümüzdeki süreçte birbirinden farklı kategorilerdeki süreçlere nasıl yaklaşması gerektiği bağlamında da kendisini görmesi, yenilemesi, tanıması ve yeni fırsatlar ve yeni stratejiler geliştirmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bir diğer önemli nokta uluslararası katılımcılar bağlamında. Şimdi takip ettik panelleri. Dünyanın dört bir tarafından katılımcı var. Kendi alanında uzman, stratejik iletişim alanında uzman veya farklı ülkelerin iletişim direktörleri bağlamında katılımlar olduğunu gördük. Bu anlamda da iletişimin kalbinin adeta İstanbul'da atması, Türkiye'de atması ve burada bir iletişim şöleni adeta gerçekleşiyor olmasının önemli olduğunu açıkçası düşünüyorum. Bir diğer nokta İstanbul Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli destinasyon alanlarından birisi ve burayla özdeşleşebilecek şekilde bir iletişim zirvesinin başlatılmış olması uluslararası ölçekte önemli ve burada da öğrencisi, akademisyeni, sivil toplumu, vatandaşı, resmi görevlisi olan hepsinin tek bir potada burada iletişim çatısı altında birleşmiş, buluşmuş olması önümüzdeki süreçte farklı pozitif çıktıların ortaya çıkabilmesi bağlamında iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, panelde de bahsettiniz ama kısa da bir burada özet alalım sizden. İnsani diplomasi dediniz. Nedir bizim için önemi?
Şimdi insani diplomasi Türkiye'nin aslında en güçlü, en etkili olduğu alanlardan birisi. Fakat genellikle Türkiye'ye bakıldığında siyaset düzleminde, dış politika düzleminde veya askeri kapasite düzleminde uluslararası ölçekte bakılmaya çalışılıyor. Ama aslında bakıldığında Türkiye'nin en etkili, en güçlü olduğu alanlardan birisi insani diplomasi. Türkiye bu anlamda kendi imgesini, kendi sınırları dışında iyilikle, pozitif anlamda bir imge oluşturmak için çaba sarf ettiğini görüyoruz. Bu çerçevede de Türkiye'nin özellikle mazlum coğrafyalarda, Afganistan'dan Filistin'e, Yemen'den Somali'ye, Sudan'dan Suriye'ye pek çok ülkede ciddi anlamda kendi kurum ve kuruluşlarıyla yardım faaliyetinde bulunduğunu görüyoruz. Türkiye bunu bir çıkar amaçlı yapmıyor. Türkiye bunu iyi olduğu için, iyi özendirmek istediği için yapıyor ve buradaki amacı da çıkar elde etmek, işte pragmatizm değil. Buradaki amacı halklar nezdinde, bireyler nezdinde, entelektüeller nezdinde gönül kazanmak. Yani bu anlamda Türkiye'nin farklı coğrafyalardaki ilişkilerini insanlar nezdinde iyi olmasını sağlamak. Bu anlamda Türkiye'nin insani diplomasiyi çok etkin bir şekilde kullandığını görüyoruz. Son 5 yılda Türkiye dünyada bu anlamda lider. Gayri safi milli hasılasına göre yapılan yardımlara bakıldığında son 3 yılda Türkiye dünyada en fazla yardım yapan ülke konumunda ve 35 milyar dolar civarında bir yardım yaptığını görüyoruz. Bu yardımların son yıllarda en böyle etkili, en öne çıkan başlığını nerede gördük? Koronavirüs salgını sürecinde gördük. Salgın başladığında hatırlayalım, Türkiye ne yaptı? İspanya'dan İtalya'ya, İngiltere'den Amerika'ya yaklaşık 160 ülkeye tıbbi yardım gönderdi. Ve bu anlamda Türkiye için bu biraz önce söylediğim iddia doğrultusunda, hedef doğrultusunda İtalya'da, İspanya'da, farklı ülkelerde Türkiye'ye teşekkür videoları çekildi. Teşekkür mesajları, fotoğrafları paylaşıldı. Bu zor zamanda onlarla bir arada olduğu için, birlikte olduğu için veya bu kara, kara gün dostu Hani düşenin dostu olmaz derler ama Türkiye bu zamanlarda bu zor durumdaki insanların yanında oldu ve yardımlarını paylaştı, desteklerini paylaştı. Bu anlamda Türkiye'nin uluslararası ölçekte yürüttüğü kamu diplomasisinin en önemli ayağını insani diplomasi oluşturduğunu görüyoruz. Ve bu anlamda da Türkiye, içeride de bunu söyledim, Türkiye küresel ölçekte halklar, toplumlar, bireyler ve entelektüeller nezdinde siyaset ve dış politikayı bir tarafa bırakalım, askeri ölçeği bir tarafa bırakalım. İyi bir ülke, iyi bir insan, iyi bir mekan, iyi bir atmosfer, iyi bir aura olarak insanların hafızasında yer etme çabası içerisinde ve bu anlamda da bir mesafe kat edildiğini görüyoruz. Tabii ki yol uzun, bu süreç ve bu yolculukta devam edecektir. Umarız ki önümüzdeki süreçte bu potansiyel, var olan bu potansiyel daha iyi olur ve farklı toplumlar tarafından da daha iyi anlaşılır, daha iyi hissedilir.